Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu görmüş olduğunuz patiğin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Yine çok şık duruyor ayakta gördüğünüz gibi. Çok kolay yapımı var. Dikişsiz bir patik. Bu patiğimiz yine 37-38 numara ayaklar için. Bu patiğimi yapmak için bir pembe ipim, bir de simli siyah ipim var. 2 numara 1.75 tığım var şu kenarını yapmak için. 2,5-3 numarada şişim var arkadaşlar. Videoma geçmeden önce bana abone olup beğeni ve yorum da yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi geçelim yapımına. Şişimize 20 ilmek atıyoruz. Şu kadar bir ip tutuyorum. 20 ilmek atacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ilmeği 3 sıra haroşa örelim. İlk ilmeği örmeden alıp geri kalan ilmekleri kenar ilmeğine kadar ters örgü yapıyorum. Kenar ilmeğini düzünden örüp geri dönüyorum. Bu şişimde de ters örgü örüyorum. 3 sıra böyle düzünde de tersinde de ters örgü yapalım. 3 sıra haroşa yaptıktan sonra düzündeyim. Şimdi patiğimin bir sıra düz örgü yapıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri düzünden örüyorum. Bir sıra düzünden ördüm. Şimdi iç tarafındayım. Siyah ipimi bağladım. İlk ilmeği örmeden alıp 2 ilmek örüyorum pembeyle. 2 tane siyahla örüyorum. 2 pembe, 2 siyah devam ediyorum.
Kenar ilmeğin düzünden örüp geri dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıp bu tarafta da düzünden örüyorum bütün ilmekleri. İpimi pembeyle dolaştırdım. Kenarı açılmasın diye. Siyahları da düz örgü yapıyorum. Siyahı bırakıp pembeyle bir tersinden bir de düzünden iki şiş örüyorum. Tersinde ters, düzünde düz olarak pembeyle iki şiş örüyorum. Bir tersinden bir düzünden pembeyle iki şiş ördüm. Şimdi yine siyahla devam ediyorum. Pembeyle siyahla. Burada ilk ilmeğimi örmeden alıp iki tane siyah örüyorum. Bir önceki siyah olan yeri şimdi pembe örüyorum. 2 siyah, 2 pembe devam ediyorum. Şuralar pembeydi bir önceki sıramızda, şimdi onları siyah yapıyoruz. Modelim böyle arkadaşlar. Şimdi burada bütün ilmekleri düzünden örüyoruz. Bir dahaki sırada iki sıra yine pembe örüyoruz. Tekrar yine siyahla yer değişimi yapıyoruz. Buraları siyah yapıp buraları pembe yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay. Ben böyle 5 tane siyah olana kadar örüp geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Şöyle sayarsak 1, 2, 3 tane.
Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. İki şişte yine pembeyle ördüm. Bir tersinden bir düzünden. Şimdi tersindeyim. Eksiltmeye geçiyorum. Patiğimizin burun tarafını yapıyoruz. Burnu tarafına. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum. İki tane birlikte örüyorum. Öbür tarafta 4 ilmek kalana kadar bütün ilmekleri örüyorum. 4 ilmek kaldı şişimde. İkisini birlikte örüyorum. Bir tek ilmek örüp kenar ilmeğini düzünden örüp geri dönüyorum. Bu şişimde bütün ilmekleri düz örgü yapıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp gerisini düz olarak örüyorum. Bütün ilmekleri düzünden ördüm. Şimdi geri döndüm. Yine ilk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum. İki tane birlikte örüyorum. Bu işlemi de öbür tarafta da yine 4 ilmek kalınca ikisini birlikte örüyorum. Düzünde hiçbir işlem yapmıyorum. Bütün ilmekleri düzünden örüyorum. İkisini birlikte ördüm. Bir ilmeği örüp kenar ilmeğini düzünden örüyorum. Geri dönüp bütün ilmekleri düzünden örüyorum. Bu işlemi de şişimizde 10 ilmek kalana kadar devam örelim. 2, 4, 6, 8, 10 ilmek kaldı şişimde. Bir sırada eksiltmeden gittim arkadaşlar. Şimdi tekrar iki kenardan ilmek çıkartıyoruz. Şuradan bir ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Çıkarttığım ilmeği örmeden alıp diğer ilmekleri düzünden örüyorum. Bu taraftan da ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp çıkarttığım ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri tersinden örüyorum. Bu kenardan da yine ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp bütün ilmekleri düzünden örüyorum. Patiğimizi artık bundan sonra iki kenardan ilmek çıkartarak tersinde ters, düzünde düz öreceğiz arkadaşlar. İlmek çıkartacağımız yerler şuralar. Şuralardan hep birer ilmek çıkartacağız iki kenardan. Patiğimde benim bu patiğimde 44 ilmek olana kadar ilmek çıkarttım.
Bu işlemi böyle şu 3 bu işlemi böyle şu 3 tane haroşa sırasına kadar devam örelim. Oraya gelince biz de haroşaya başlıyoruz. Başka bir işlemi yok patiğimin. İki kenardan ilmek çıkartarak devam örelim. Eksiltmeyeceğiz. İki kenardan ilmek çıkartarak devam öreceğiz. Devam ediyorum arkadaşlar. İki kenardan ilmek çıkararak tersinde ters, düzünde düz olarak ördüm. Şimdi 3 sıra haroşama geldim. Burada yine ilmek çıkartıp ters örgü yapıyorum. Çıkarttığım ilmeği düzünde. Öbür tarafa kadar bütün ilmekleri düzünden örüyorum. Burada da bir ilmek ters örüyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Sıra sonuna kadar örüyorum. Buradan da son ilmeği çıkartıyorum. Bu şişimde bütün ilmekleri tersinden örüyorum. Patiğimizin ön tarafını tamamladık arkadaşlar. Şimdi topuk tarafını yapıyoruz. Şuradan devam edeceğiz artık. Şöyle iki sıra burada haroşa oldu. Bu şişimde şimdi 44 ilmek var benim. Şurada iki sefer eksilttim arkadaşlar. Çıkardığım ilmeği kenarındakiyle birlikte ördüm. Benim patimde 44 ilmek var. Sizler yaparsanız eğer 46-48'de olabilir. Bu tarafta fark etmeyecektir bir şey. Şimdi bunu böyle 17 sıra öreceğiz arkadaşlar. Şurada 2 sıra haroşa oluştu. 3 ilmek tersinden örüyoruz düzünde. Kenar ilmeğini düzünden örüyoruz. Geri ilmekleri düzünde düz örüyoruz. 3 tane de bu tarafta aynı şekilde 3 ters yapıyoruz. Şöyle sayıyoruz. 2, 4, 6, 8 diye 17 sıra olduktan sonra bu topuk yapımına geçiyorum. 17 sıra olana kadar örüp geliyorum.
17 sıra haroşa olana kadar ördüm arkadaşlar patiğimi. Şimdi topuk yapımına geçiyorum. İç tarafındayım patiğimin. 17 ilmek ördüm. 17 ilmek de bu tarafta kalıyor. 10 ilmek ortada kalıyor. 10 ilmeği de ikisini birlikte örüyorum buradan. 8'e düşürüyorum. 3, 4, 5, 6, 7. İkisini birlikte örüyorum. Ortada 8 ilmek, 2, 4, 6, 8 ilmekle topuk yapıyorum. Geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp 8. ilmeğe kadar örüyorum. Burada şöyle bir işlem yapıyorum. Buradan almıyorum. İç taraftan alıyorum, düzünden olarak örüyorum. Şöyle şu ilmek düzgün gitsin diye bu işlemi yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıp 8. ilmeğe kadar örüyorum. Burada yine 8. ile kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Aynı şekilde örmeden alıyorum ilk ilmeği. 7 tane ilmek ördükten sonra 8. ile kenarındakini birlikte örüyorum. Şöyle yapıyorum. Arka taraftan alıp örüyorum. Bu işlemi de arkadaşlar şişimizde şurada 10 ilmek kalana kadar örelim. 10 ilmekten sonra ortadaki 8 ilmeği 6'ya düşürüyorum. Şöyle üçünü birlikte örüyorum. Şöyle şuradan bir alıp buradan 2 alıyorum. Aynı şekilde buradan da buradan bir alıp buradan 2 alıyorum. 6 ilmeğe düşürüyorum. Bu işlemi şişlerimizde 10'ar ilmek kalana kadar şimdi devam edelim. Şurada 6 ilmeğe düşürdüm arkadaşlar. Bunun sebebini de ben şurada topuğumuzun çıkıntısı var. Orasını biraz 8 ilmekle devam edip sonra şurada 6'ya düşürüyorum. 6 ilmekle bitiriyorum patiğimi. Şimdi burada haroşa sıralarına geldik. Buradaki 6 ilmeği de ters örgü yapıyorum. Bu 4 ilmekler bitene kadar devam ediyorum. İkisini birlikte aldım. İki tarafta üçer ilmek kaldı. Bunları da böyle devam örüyorum. Şişlerimde birer ilmek kaldı. Son ilmeği de ikisini birlikte örüyorum. Buradaki patiğimi bitiriyorum.
Burada üçünü birlikte alıyorum. İpimi uzatıyorum, kesmiyorum. Bir sırada tığla pembe ipimle gidiyorum. Şimdi siyahla kenar battı oyasını yapalım. Burada her haroşa sırasının arasına batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. İpimin ucunu oradan arkadan saklattırdım. Burada da bir ikinciye batıyorum. Arada bir atlıyorum. 1 2. Böyle sıra sonuna kadar batıp geliyorum. Siyahla bir sıra tığ battı gittikten sonra siyahımı kesiyorum. Pembeyle devam ediyorum. Bir sırada pembeyle gidiyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Her sık iğnenin arasına bir batıyorum. Bir sırada pembeyle gittikten sonra ipimi kesip ayağıma giydirip geliyorum. Patikleri böyle oldu arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeni ve yorum da yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.